Ya sen mıstık için Allah'ım ya Rabbim. Soner'den para aldın öyle mi?
Evet.
Ya bir hayırsever falan yoktu yani. Herkese yalan söyledin. Nasıl yaparsın bunu ya?
Bilseydiniz ne olacaktı? Hepinizin canı sıkılacaktı.
E bana söyleseydin o zaman. Ben bir yolunu bulurdum. Ne bileyim birinden borç alırdım. Ya delireceğim, nasıl yaptın bunu?
Aslında her şey çok kolay olacaktı. İstanbul'a gidip malları satacaktık. Kooperatifçilerden de avans alacaktım, halledecektim. O uğursuz geldi tepemize düştü. Tüm mallar telef oldu. Ya kısmet kısmet deyip durduğun sarı çizmeli aslında benim felaketim oldu Aslı.
Sen o adamla evlenemezsin. O adamdan nefret ediyorsun sen.
Başka çarem yok Aslı. Ben de bilmeyeyim nasıl olacak. Ama her gün bu fikri kendime alıştırmaya çalışayım.
Ben alışmayacağım. Buna izin vermeyeceğim. Bir yolunu bulacağım.
Al kardeşim. Evet. Raif, buyur.
Allah senden razı olsun Şakir abi.
Cümlemizden, cümlemizden. Al kardeşim. Oo Hicabi, ne haber ya? Buyur, buyur Hicabi.
Sağ ol, iyi.
Ha, hazır.
Vallahi sen olmasan iyi yapardık ya. Perişan olurduk.
Bak hele unutmayın ha, borç bunlar.
He, e, vallahi borç. Öderik vallahi ya.
Ödeyeceğim tabii.
Öderik.
He he he, zamanı geldikçe azar azar ödenir, tamam da. Buyur usta.
Az bak ha.
Heh, dur şimdi.
Nasıl ettin ha bu işi ha? Söyle.
Karıştırma, hallettik işte.
Şakir abi kötü yola sapmadın değil mi? Doğru söyle bak.
Fikret ağzının ayarını bil. Dedim de bir tanışımdan borcu aldım diye.
Ee, senin bir milyona olan eski bir tanışın var ve benim bundan haberim yok öyle mi?
He. Ha öyle. Göbeğimiz bile mi kesildi? Her tanıştığımı sana mı bildireceğim?
Öyle olsun madem, öyle olsun. E bu antensiz uşak ne olacak? He?
Onun borcu borç çalışıp ödeyecek işte. Ne öyle, ne bakayım?
Hiç. Senin şu eski tanışla beni de tanıştır diyeyim.
Fikret bazen... Yok ya, hep, hep böylesin, hep. Çay verin, çay. Allah'ım ya Rabbim ya.
Günaydın Bülbül. Bülbül biz seninle sabahları görüşmesek daha iyi galiba.
Ne oluyor be daha mesai başlamadan?
Başlayacağım şimdi senin mesaine. Hiç merak etme. İlk iş kırık kemik toplama.
Ne yapıyorsun? Bak bülbül korkuyor.
Ne diyorsun be?
Asıl sen ne diyorsun? Ne istiyorsun? Ne oldu? Niye geldin? Delirdin mi sen?
Sen daha benim delirmemi görmedin. Ben seni pişman edeceğim.
E tamam ben ne yapmış olabilirim ki sana bu kadar sinirlenecek?
Bay yapmadın zaten. Zeliş'e yaptın. Hayatını kararttın, hayatını.
O yüzden buradayım zaten. Ben çalışacağım, ödeyeceğim borcumu.
Ha o kadar kolaydı değil mi? Ya kızın hayatı mahvoldu diyorum ben. O kız senin yüzünden.
Aslı! Ne yapıyorsun sen?
Karışma bana. Yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Aslı hadi yürü.
Ya bırak ya, bırak. Hiçbir yere gitmiyorum. Bilsin nelere sebep olduğunu. Yaptıklarının bedelini ödeyecek.
E tamam ödeyeyim, hadi söyleyeyim ben ne yaptım ya. Hadi, hadi söyle. Ne, ne yaptım ben?
Daha ne yapacaksın? Bu kız senin yüzünden.
Aslı! Tek kelime daha edersen beni bir daha göremezsin. Bilmiş ol. Ben mi bencilim? Senin yüzünden başıma geleceklerden haberim bile yok.
Ne gelecek senin başına ya? Ha? Ne gelecek? Sadece senin mi ürünlerin mahvoldu? Herkesin ürünü mahvoldu. Kim senin kadar ağladı Zeliş? Kimse senin kadar ağlamadı.
Senin yüzünden katlanacağım şeylerden haberin bile yok.
Neye katlanacaksın? Ha? En fazla daha fazla çalışmak zorunda kalacaksın. Keşke benim param olsaydı da ben çıkartıp çarpsaydım seni.
Böyle çarpılır işte. Bir daha benimle böyle konuşursan bu tokadı mumla ararsın.
Ne saklıyorsun sen Zeliş?
Ne olurdu geç gelseydin ya. Niye bırakmadın biraz onu dövseydim şöyle bir güzel. Ne olurdu iki dakika geç kalsaydın.
İyi ki geldim. Anladın mı bu zamana kadar niye kimseye bir şey demediğimi? Ya sarı çizmeli Mehmet Ağa babam bir şey söylese ne yapacaktık?
Ya şimdi değilse bile yarın öğrenmeyecek mi zaten? Ya Soner seni istemeye gelmeyecek mi? Of ya.
Gelecek. İsteyecek benim babamdan. Babam da onu sevdiğimi düşünüp tamam diyecek.
Bu kadar yani. Mıstık iyileşsin diye Soner'den borç aldın. Ya bu yüzden de gidip Soner'le evleneceksin.
Yok. Bulacağım bir çaresini. Buna izin vermeyeceğim. Mutlaka bulacağım bir çaresini.
Yok bir çaresi Aslı. Ben de günlerdir bir çare arıyorum ama yok.
Dur şimdi bak. Sakin olacağız. Bütün ihtimalleri tek tek düşüneceğiz. Sen bana güven.